There must have been an angel by my side. Something heavenly.
Dur şuraya yaslayak, boş ver. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün çekiliş günü.
Kenara çekelim de ilk
Taşlar mısın?
Merhaba. Sabahın bu erken saatlerinde nereye gidiyorum acaba? <laughs> Bir çekime gidiyorum.
Hadi gelin.
Şimdi ilk kim başlıyor?
Fark etmez bana.
Seçkin Emre yok yok.
Ben yokum yokum.
Seçkin
Beni dışladılar.
Tamam. Direkt vereceğim mi?
Evet.
Ben Emre'ye hediyemi veriyorum.
Evet ilk kim başlıyor?
Zeren Hanımcığım buyurun.
Aa,
Al, bak üstteki özel hediye, alttaki genel hediye. Özel daha özel.
Üstteki özel hediye dedi.
Seçkin çok düşünceli.
Bak.
Siz şaka yapıyorsunuz.
Civcivli bir onu bulabildim oğlum. Başka bir şey
Arkadaşlar ben şaka mı ya? Çok.
Tamam diğerini de aç.
Abi ben okeyim.
Diğeri asıl hediye.
O da Fenerbahçe.
En çok bu
Fenerbahçe. İşte ben. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Senden devam.
Ben tamam. Taha.
Aç.
Tövbe. Hadi kameraya göstererek açın.
Thank you Taha.
Tamam bak sana.
Onu sonra aç bence. Bence aç aç. Ama bence şekline bakmalısın. Tavuklu çorabı bir kere.
Taha giysin diyenler.
Bence de burada giymeli.
Ya öyle bir akım var ya, tavuklu çorap giyip şey yapıyorlar.
Bu ne adam?
Cüzdan.
Abi benim cüzdanım vardı ya.
Olsun ya, alacak bir şey bulamadım abi.
Taha beğendi.
Bence güzel.
İyi yine ya, benim cüzdanım
İyi yine.
İdare eder.
Taha senden devam.
Benden mi?
Taha hediyesini getirdi.
Ömer Gül
Taha çantasından çıkarmamış daha.
La Ömer Gül nerede?
Benim böyle
Ömer
Ömer'le Mehmet birbirlerine çıkmışlar, o yüzden onları
Kime kime?
Wow. O zaman arkadaşlar Seçkin'den devam ettiğine göre ben devam
He var ama eczaneyiz.
Ya canım.
Bence en güzel hediye.
Ya canım. Yo, en güzel hediye benimki.
Ne yapıyorsun?
Diğer şey nerede?
Yastık mı aldın için? İki tane hediye var arasında, bir tane küçük var.
Çantasına
Oha! Çok güzel.
Al sana.
Yani bana değil o, ben öyleyse kendim aldım.
Bunu.
Yok bunu bana sana aldı oğlum.
Tamam işte sana şey hediye almadım.
Yok yok.
Al sen de hediye.
Onu ben kendim
O zaman ya bana almış.
Duyduğumu aldım.
Bana çok şey aldı. Ne aldın?
Boyu çok
Hadi canım.
O ne?
Hadi canım.
Oo.
Seçkine bunu demiştin değil mi?
Ay
Çok doğru demiştin değil mi?
Oha.
Evet de ışığı çok kötü ya.
Mini Cooper alsaydın.
Ben hediyemi çok beğendim.
Sen zaten ona tal kanka.
Şunu aç şunu. Bunu düşmeyin sakın.
Direkt şey motoru alalım aşağıya park edelim.
Olur.
Ha.
Ben bir çorap kadınıyım.
Oha benim de var onda.
Çorap bir kültürdür.
Kırmızı alacak.
Çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Ha sen giyersin, giymezsin. Baldırı çıplak gezir. Beni ilgilendirmez. Ben çorap severim.
Bir çorap paketiyle uygun olsun
Bugün bunu giyeceğim.
Tamam giy.
Taha sen de bugün çorabını giy tamam mı?
Yeni yıla girer.
Tamam.
Aa, Barbie
Ben bununla
Hadi hızlı olun hadi.
Yemin ediyorum lan.
Kanka o nasıl paketleme kız açamadı ya.
Ne yapayım ya?
Açmasın diye yapmış.
Evet. Düzgün dursun diye bandırmak zorunda kaldım. Arkadaşlar gerçekten diğer yıldan daha güzel oldu.
Bence de.
Bence de.
Bana yine formayla ben mutluyum.
Hepiniz bak hadi.
Evet bana yine
Değil mi? Çok tatlı.
Ama en iyisi Bence de.
Bir de bununla gir.
Evet. Ben de bununla gireceğim. Allah'ım inşallah şampiyon olur ya.
Sarılarak.
Kimyayı öğreniyoruz. Hazır mısın?
Kimya sen. Yumurta pişir.
Ben yumurta yemiyorum.
Niye sürahi?
Bunu ne yapacağız o zaman? Beğendin mi? Artık ben kendime aldım.
Sürahi
O da nasıl olarak koy.
Odama koyarım. Mum koyarım.
Hiç hiç bitmez.
Küçük evin
Benim kupam çok güzel.
Bittiyse hadi şuradan.
Benim motorum daha güzel. Arkadaşlar bakın.
Oğlum ben çok güzel devam
Bundan güzel mi? He?
Evet.
Yatağımın üstünde.
Fenerbahçe her şeyden merkezden güzel arkadaşlar.
Kes sesini bok.
Herkes mutlu. Diğer yıldan çok daha güzel bir hediyeleşme oldu.
Artık seneye biz beraber olmayacağız ki.
Niye?
Sade edit. Kanka ayrılıyoruz ya eşit ağırlık sayısal.
Niye beraber Eşit ağırlık, eşit ağırlık, eşit ağırlık.
Sanki sayısal.
Olsun.
Lan Zere.
Ha?
Kilit yok.
Nasıl kilit yok? Ne demek? Benim motorum ben. Üstte ya mal. Salak ya. Kimseden kilit yok diyor.
Tamam hadi lan oğlum bir defolun gidin ya.
Kes sesini.
Allah Allah.
Tamam beni göstermeyin.
Peki. Bak hediyelerimi çek. Bak.
Ay nasıl Fenerbahçe.
Tam senlik bir hediye.
Tamam. Bu da bak civciv ben.
Bak.
O ne lan?
Ana çok tatlı.
Değil mi?
Uzak çek. Gıdım çıkıyor.
En güzel hediye kiminki? Gıdım çıkıyor. Bir de Asya'nınki. Ama sen de güzel almışsın.
Teşekkür ederim. Sen çok iyi kalpli bir insansın. Bana hiç kimse böyle sahip çıkmadı ya.
Ben kendimi övdüm.
Anladım zaten.
Kendimi övdüm. Kendimi övdüm.
Asya'yı da övdüm, beni övmedin.
Asya çünkü bana almış, motor almış.
Ya.
Tamam sana da dedim ki bak kamerada var Dedim ki sen de dedim düşünceli almışsın dedim.
Çok güzelmiş lan, ben de
Güzel almışsın.
Farklı bir rengi varsa ya da aynısından da
Aferin beklemiyordum dedim.
Aynısından al.
İşte olur.
Ben iki tarafta aynı yere tak.
Kanka kapat hiç sürmedim ilk defa.
Oy.
Ay.
Bakın tokalarımı göster.
Wow.
Ya bu aldı. Ya bu aldı.
Fenerbahçeli kupam
Bak aynı şunu yan yana koy senle. Aynı.
Bence hiç fark yok.
Bakma da.
Babişko'nun minyatürü müymüş bu?
Aynısı aynısı.
Hiç hayatımda Fenerbahçeli kupam olmamıştı. Annemden istemiştim. Annem de almamıştı. Bugüne nasipmiş. Ne? Neyse biz kapatıyoruz artık. 8 dakika oldu. Ben bunu editleyeceğim bir de. Çok işim var. Daha uzamasın video. El salla. Bye. El salla. Bye.
Biriyle konuşmakla meşguldüm pardon.
Aydoğan. Neyse.
There must have been an angel by my side. Something.